Fenix Tarot'tan herkese selamlar. Arkadaşım, bugün senin için şöyle bir konu seçtim. Ee, ayrılık sonrası onu çok özlüyorsun. Ama bilmiyorsun bu yırtık donlu da seni senin kadar özlüyor mu, özlemiyor mu, bunu bilmek istiyorsun. Şimdi ona bakacağız. O da seni senin kadar özlüyor mu? Ee, sayfamızı takip edenler artık biliyorlar ki sayfamıza özel olarak her zaman karakter analizi yapıyoruz açılıma girmeden önce. Ee, eğer karakter analizi sana uyumluysa bakmaya devam ediyorsun. Değilse zorla üzerine çekmiyorsun. Kolektif açılımlar olduğunu unutmayalım arkadaşlar. Bunun dışında kolyeler hakkında bize çok sorular soruyorsunuz. Hangi kolyenin ne işe yaradığını. Arkadaşlar, yedi kilit koruması size her türlü sihirden, nazardan, büyüden, e, kem gözden, negatif enerjilerden koruyor ve anında geri çevirme sağlıyor. Şirinlik kolyesi hem erkekler hem kadınlar için e, yani geçerlidir. E, çalışması nasıldır? Karşı tarafa, karşı cinse sizi çekici, e, çok şirin, tatlı, sevimli gösteriyor. Hayatınızda eğer ki bir partner varsa o partneri size daha sıkı bağlıyor. Eğer yoksa hayatınıza potansiyeli yüksek, ciddi düşünen partnerler gelmesine yardımcı oluyor. Bunun dışında uzun süredir bahsettiğimiz, üzerinde çalışmalar yaptığımız ve sonunda e, size hizmetinize sunduğumuz ay taşı kolyesi. Tabii ki özel tılsımlarda yapılıyor, kişiye özel. Bu arada arkadaşlar kolyelerin hiçbirisi stoklarda yok. Stoklamıyoruz yani. E, kişiye özel yapıldığı için sipariş alındığı andan itibaren hazırlanmaya başlıyor. Hazır olduğunda da sipariş yola çıkıyor. E, yani e, sadece şöyle bir özelliği var. Bu bütün kolyeler için geçerlidir. Sizin dışınızda hangi kişi için hazırlanıyorsa o kişi dışında hiç kimsenin ona dokunmaması gerekiyor. O tılsım sadece sizi tanıyacak, size hizmet gösterecek. Ee, ve bu tılsımlar kesinlikle büyü değil. Bu konuda içiniz rahat olabilir. Aytaşı e, e, kolyesi, Aytaş'ını zaten bilenler biliyorlar ki daha çok kadın enerjisini temsil ediyor. Kadın enerjisini, dişil enerjiyi çok yükseltiyor. Ee, bir süre sonra yüzünüzde e, fark hissedeceksiniz. Yüzünüzün güzelleştiğini hissedeceksiniz. Cildinizin güzelleştiğini hissedeceksiniz ve ilaveden de ona e, ilave ettiğimiz tılsımlar sayesinde erkek için bunu taşıyan bir kadın erkek için çok çekici. Buram buram yani aurası ben kadınım diyen bir aura e, timsali, öyle bir kolyedir. Hmm, bilgi almak isteyenler Instagram sayfamızdan e, veyahut da e, bıraktığımız WhatsApp hattından bizimle iletişime geçebilirler. Evet, e, şimdi geçelim sizinle e, karakter analizine. Bakalım ilk önce aranızdaki duruma senin ve onun karakter analizini kısa olarak bir özetleyelim. Evet, bakalım. Şimdi Karakter analizinde bakalım kimler gelecek buraya. Sen kimsin? Aklındaki bu akılsız kim? Şu an aranızda ne var? Bakalım kimsin? Ee, sen artık şöyle bir enerjidesin. Yani genel olarak e, kimsin dediğimde e, karizması fark etmez, erkek olsun kadın olsun. Karizması burada çok yüksek bir insan var, kıskanılan bir insan var. Ama aynı anda da sanki böyle kendisini biraz her şeyden geri çekmiş. Biraz içsel olarak mutsuzluk yaşayan, yorgunluk yaşayan bir insan burada söz konusu. Belki e, büyüye maruz kalmış olabilir, belki ne bileyim işte ihanete maruz kalmış olabilir, belki kendi denginin altında olmuş bir insanla çok yorulmuş ve çok toksik e, hainliklerle dolu bir e, ilişki yaşamış olabilir ve bu da bunu çok yormuş. Ama e, kadınlar için imparatoriçe enerjisi çıkarıyor. Mükemmel bir enerjidir arkadaşım. Bu zaten her açılımımızda bahsediyorum ben, iyi kötü anlatıyorum. Erkekler için diyelim ki değnek kral enerjisi çıkarıyor. Ee, tabii ki bu insanların kendilerine düşkün bencil tarafları da var. Var. Aslında sağlıklı bencillik kötü bir şey değil arkadaşım. Tabii ki narsistlik e, haddine getirmezsen onu. Ama şu an için o taraflarını bir kenara bırakıp da yorgunluğuna bakacak olursak yorgun bir tarafı var bu insanın. Ee, ve bunun dışında şöyle bir şey, biraz tez canlılık var burada. Hemen her şey olsun, çabuk sinirlenebilirsin, çabuk öfkelenebilirsin. En sonda söyleyeceğin şey en başta söyleyebilirsin ki bu bir insan, e, bir insanın yapacağı en büyük yanlışlardan birisi. Her zaman biraz temkinli olmaya e, yani bakacaksın. Temkinli olmakta her zaman fayda var. Ama ne olursa olsun şanslı bir insan burada söz konusu. Kesinlikle şanslı. Ee, hangi zorda kalırsa kalsın şans her zaman bu insanın kapısını çalacak. Al bunu da bir taraflara kaydet. Aklındaki bu akılsa bakalım kim bu? Dingilin teki. Aha, sana kısa olarak özetledim. Hiç çok derine gitmesem de olur ama neyse işte gidelim, derinlere gidelim yani. Gidelim, dibine kadar gidelim. Bu da kimse artık bana yazıp yazıp <laughs> duruyor arkadaşım, bir bakalım. Ee, neyse her zamanki gibi. Evet müşteriler. Ee, tamam şimdi ne diyor burada? Aklındaki kişi çok ikilemde kalan bir insan bu. Fazla ikilemde kalan bir insan. Hmm, bir şeylere karar veremiyor arkadaşım. Hiçbir şekilde yani e, netleşemiyor bir şeylerde. Kendini de çok fazla yorabilir bu konuyla alakalı. Karşısındakini de yorabilir. Bak burada nasıl bir insan var? Senin bu aklındaki kişi nasıl bir insan? Hiçbir zaman bundan şunu bekleme. Senin karşına geçip oturup tam açık niyetini sana söylemeyecek. Bunun yerine çakal gibi seninle oyunlar oynamayı tercih edecek.
İşte, işte olayın altından girecek, üstünden çıkacak dingil dingil hareketler. Yani bu kesinlikle bir olgun insanın yapacağı hareketler değil arkadaşım. Sanki e, bir engelli bir beyin engellisi bir insan var burada ya da beyni beş yaşında, üç yaşında kalmış bir çocuk var burada. E, belki bıyığı sakal çıkmıştır, belki işte e, ne bileyim e, kocaman artık kadın olmuştur. Fark etmez yani aklındaki şey erkek, kadın, her kimse. Ama beyni kesinlikle bir çocuk beyni, anladın mı? Yani dış görünüşüyle bunun beyninin hiçbir alakası yoktur. I Q çok e, düşük bir seviyededir. Yerlerde sürüklenen bir insan var. Çünkü bunu sadece çocuk yapabilir. Yani çocuk senden istediğini alıncaya kadar bin bir tane işte senle oyun e, oynayabilir. E, olgun bir insanın yapacağı nedir? Geçecek karşına, sana açık niyetini söyleyecek. Cevabın ya hayır olacak ya evet olacak. E, sen de karşındaki insana evet bunu kabul ediyorum ya da defol git diyeceksin. Bu kadar basit. Ama bu e, saydıklarım buna göre değil. Çok mu aradın bu şerefsizi? Çok aradın mı? Çok aradın mı? Aradıysan tebrik ederim seni. Gerçekten tebrik ederim seni. Bulmuşsun. Yani vay anasını. Yani burada e, kaliteli, ha hakkını da yemeyelim. Kaliteli, diplomalı, her türlü sertifikası var yani bu insanın elinde öyle bir e, manipüle ustası var. Çok cibilliyetsiz bir insan var burada. Ay ben senin zaferlerine. Ama şöyle bir şey var, diyor ki ben bu şekilde mücadele etmeyi diyor, e, öğrendim. Ben bu şekilde, benim beynim bu şekilde çalışıyor. Kendimi geliştiriyorum. Ama neyde çalıştırıyorum, e, neyde geliştiriyorum kendimi? Geri zekalılıkta. Zannediyorum ki ben böyle narsist olursam mükemmel bir insan olacağım. Her şeyi çok kolay elde edeceğim. Ay ve şu anda, şu anda, şu anki mevcut durumda bir hamlesi çok yanlış olmuş. Hamle yanlış bir hamle olmuş, tamam mı? Ve bu hamle, yaptığı bu hamle için çok kızgın ve öfkeli ve mutsuz. Neyse tamam. Seni de burada bırakalım. Aranızda şu an ne var? Kılınç Kraliçesi. <laughs> Aranızda ne var? Aranızda öfke var, kızgınlık var, dargınlık var, kabalık var. Birbirine karşı içinde ne varsa kötü dökmüş. Vay. Esirgeme. Bırak gitsin hepsini. Evet, gidişler var, özlemler var, gizemlilik var, birbirlerinden haberleri yok. Herkes kendini işine vermeye çalışıyor ama bir taraftan da sevgi var, bir taraftan da düşünüyorlar ki hayır, e, inanıyorum ki bir şekilde bir araya yeniden geleceğiz. Yeniden e, biz de bir hmm, Bir araya gelip yani yeniden ilişkimizi ya da ne bileyim işte bir buluşma olacak, bir konuşma olacak, yeniden belki bir barışma olacak. Yani iki taraf da umudunu kaybetmiyor bu konuda. Evet, şimdi karakter analizi sana uyumluysa, kendini, aklındaki akılsızı tanıdıysan, aranızdaki durum sana tanıdık geldiyse burada özetlediğim, evet evet Phoenix bu biziz diyorsan o zaman bakmaya devam ediyorsun. Değilse zorla üzerine çekmiyorsun arkadaşım. Kolektif açılımlarda olduğunu lütfen unutmayalım. Evet, şimdi ne dedik? Dur, <laughs> dur bakayım. Ne dedik? Dedik ki e, o da seni senin özlediğin kadar özlüyor mu? Ha, özlüyor vallahi. Daha şimdiden söyledim. Özlüyor. Tamam. Ama biz yine de detaylı bir kurcalayalım, değil mi? Hadi bakalım Muşko. Söyle bakalım. Açılımı izleyen kişiyi özlüyor musun? Ya özlemez olur mu? Tabii ki özlüyor. Yani burada özlemden öte bir şey var. Ee, sen adeta onun hayatına doğan bir güneşsin yani. Mutluluk kaynağısın onun için, anladın mı? Ve bu insan seni çok yakını görüyor, çok yakını, yakın birisi olarak görüyor. Yani diyor ki içimden birisi, aileden birisi. Ya da ne bileyim işte benim evim o, yuvam o, ailem o, her şeyim o. Öyle görüyor seni. Tamam. Ama diyor güneşi kapatmış bana karşı. Ben diyor kapatmış olsa ben diyor bırakamıyorum, düşünüyorum. Aklımda her an. Adalet dedi ki, ilahi adalet dedi ki onu yine senin kapına getirecek. Bu insan yine gelecek senin kapına. Eğer şu anda konuşmuyorsanız bak söylediklerimi hatırlarsın. Al bunu manifestle, al bunu mühürle. Ee, bu insan eğer gelmesini istiyorsan tabii ki gelmesini istemiyorsan <laughs> ne alma ne de mühürleme. Bu yine gelecek yani senin kapına. Tabii ki biraz e, kaplumbağa hızıyla olacak bu ama gelecektir, gelecektir. Merak etme. Gelecek diyecek ki Zerengül ne olursun donumdaki bütün yırtıkları dikiverdim. Ee, bu haftada BİM'de işte ceviz falan biraz indirime girmişti. Aldım biraz kullandım, beynim çalıştı. Ben senin gibi birisini nasıl kaybederim? Nasıl böyle bir akılsızlık yaparım? Yok, ben çok düşündüm taşındım. Ee, yanımda bir tane işte arkadaşım var. Murtuz. Onunla da konuştuk. O da demiş ki her şey senin elinde. Her şeyi değiştirebilirsin. Kime karşı savaşıyorsun demiş Muhittin. Salak mısın sen? Gerizekalı mısın? Bak böyle yapınca ne oluyor? Sen böyle yapınca öyle uzaktan izleye kalırsın yani. Başka da bir halt yapamazsın.
Çünkü senin karşında çok özgüvenli bir insan var. Ne istediğini bilen bir insan var. Sen e, zor onu manipüle edersin. Zor onu böyle oyunlarla oyuna getirirsin. Burada yapabileceğin tek şey, tek şey ya ona denk olacaksın ya da böyle mal gibi mutsuzluk yaşayacaksın. E, mutsuz da olmak istemiyorsan sen bir doğru düzgün bir teklifle git ona. Adam akıllı bir teklifle git. Yoksa sen böyle hadi gel buluşalım, konuşalım, bilmem işte birbirimizin e, donun rengine bakalım, ondan sonra da kaçalım <laughs> dersen <laughs> olacağı, olacağı bu yani. O da <laughs> o da seni böyle şutlar. Hı. Yani doğru düzgün e, mutluluk yaşamak istiyorsan ya da ne bileyim işte sevgi yaşamak istiyorsan bununla salak e, saçma sapan bu e, ikilemlerinden vazgeç. Çünkü sen şunu anla artık, yani o kıt kafana dank etsin ki senin karşında bir imparator ya da bir imparatoriçe enerjisi var. Yani bu insanlar, sen bu insanların böyle derin sevgiyle sana bağlı olmasına aldanma. Aldanma. Seçim karşısında bırakma bu insanları. Bak bu senin yapacağın en büyük yanlışlardan birisi. Çünkü bir imparator ya da bir imparatoriçeyi seçim karşısında bırakırsan kesinlikle o seçim, o seçtiği sen olmayacaksın. Mal olmayacaksın. Aha bak sonra ne olacak? Al işte. Kırmızı donun bir tarafta ağlıyor, sen bir tarafta ağlıyorsun. İyi mi oldu şimdi? Heh, gel al. Öyle işte bir şans olsa da kader yüzüme gülse de kader bana arkasını değil yüzünü bir çevirse bu kadar mutsuz olmam diyeceksin. İşte o da artık kaderin keyfine kalmış. <laughs> Paşa gönlü <laughs> nasıl nasıl isterse. Evet. Şimdi sana daha net bir cevap verebilmem için arkadaşım ne sorduk? Dedik ki e, o da seni senin kadar özlüyor mu? Özlemeye geç. Ölüyor şu anda. Ama yine de senin içini rahat ettirmek için farklı bir usulle soracağım. Dur şimdi bakalım. Senin mi özlemin daha büyük, Muhişko'nun mu özlemi daha büyük? Gel bakak. E gel bakak senle. Tabii ki yani sen baksana arkadaşım, yani sen tamam buluşmak istiyorsun. İçinde bir buluşma e, isteği var. Bir görüşme isteği var. Ama bunun için mutsuz değilsin. Depresyonlarda, diplerde değilsin, anladın mı? Ama Muhişko diplerde. Şu an depresyonun dibinde. Evet, bu yazan durmadan arkadaşımız da herhalde neyse. E, burada Muhişko ne dedik? Diplerde.
Hı. Burada sen diyorsun ki ben e, kendi değerimi çok iyi biliyorum ve özgüvenim de yüksektir. Ben ne istediğimi biliyorum. Bana ciddi bir teklifle gelmezsen cehennemin dibine kadar yolum var. Muyuşka da diyor ki ben diyor net bir karar aldım. Ee, Ben seninle iletişime geçeceğim. Oo. Ee, sen diyorsun ben bir imparatoriçeyim, tamam mı? Ona göre davranacaksın. Ona göre davranmazsan sana ne yapacağımı ne saplayacağımı da çok iyi biliyorsun. Peki Muyuşka burada bitişten sonra ne söylüyor bize? Ben diyor bu bitişi böyle diyor yani bırakmayacağım. Ben sana ciddi bir insan olarak geleceğim ve sana öyle şey teklif edeceğim ki belki sen buna hayır diyemeyeceksin. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Sen diyorsun ki ben o an belki mutsuz olabilirim, tamam mı? Ve üçlü ilişkiler de burada geçerli. Üçlü ilişkiler de geçerli. Ki senin bu aklındaki bu oynak, şimdi kolektif açılımlar olduğu için herkesin hikayesi farklıdır ama herkese biraz biraz pay çıkarıyor yani kartlar burada. Üçlü ilişkiler içerisinde diyor ki sen bunun farkındasın zaten, işte seni başkasına tercih etmiş olabilir, ne bileyim işte şu an onun yanında olabilir falan filan. Ama burada da bu kıytırık, aklındaki bu kıytırık ayrıca evli de olabilir arkadaşım. Ee, üçlü ilişki yaşayanlar için e, söylüyorum. E, diyor ki ben diyor seç, yani karar verdim, seninle iletişime geçeceğim. Peki özlem konusunda sen mi daha çok özlüyorsun, o mu? Bir bakalım arkadaşım. Arkadaşım o tabii ki. O daha çok özlüyor. O yani şu anda e, çok melankolik enerjilerde. Yani depresif bir enerjidedir. Düşünmeden edemiyor. Sürekli aklı oradadır. Yani e, kendine odaklanamıyor, hayatına odaklanamıyor, geleceğe odaklanamıyor. Sense yani şu anda düşünüyorsun ki bence aramızda yaşananlar gayet de yani adil bir şekildedir. O beni hak etmiyor ya da ne bileyim bana yaptığı bu durumu ben hak etmiyorum. O yüzden de şu anda böyle olması daha iyi. Ee, birçoğunuz için burada şöyle bir şey var. Ya şu anda bu insanla evlisin ya da evlenmek istiyorsun, evlilik istiyorsun. Yani bunun için de bu biliyor ki birçok şeyi hayatına değişmesi lazım, anladın mı? Ve hızlı bir şekilde değişmesi lazım. Ve bunun yaptığı bu yani manipülasyonlar, ne bileyim işte yaptığı hile hurdalar senin canını çok yakıyor. Yani senin bu şeylere karşı çok fazla tahammül seviyen yoktur. Bununsa her şeyi mantık çerçevesinde yapmak istiyor ama kafası, kendi kafası karışıyor beyinsizin.
Ee, sen burada mücadele ediyorsun. Diyorsun ki böyle davranmaya devam edersen sana sevgi mevgi zırnık koklatmam, hiçbir şey yani yok sana. Ee, Muşko diyor ki yani ne olursa olsun ben senden vazgeçemiyorum ve geleceğim yani sana. Yine aynı şeyi söylüyor. Sen kendini kapatıyorsun, o gelecek sana, anladın mı? Burada eğer sen onun peşinden sürükleniyorsan o zaman bu açılım sana ait değil. O yani gelecek. Burada kesinlikle şu anda baktığım enerji yani onun peşinden koşmuyor. Yani e, sen mi daha çok özlüyorsun, o mu daha çok özlüyor? O daha çok özlüyor arkadaşım. Yani tamam. Belki B on iki eksikliği yaşıyor. Belki <laughs> söylediğim birçok şeyi hatırlamıyor ya da ne bileyim e, algılayamıyor olmuş olabilir ama e, şu anda özlem onda daha baskın. Evet, bugünkü açılımımız da böyle oldu arkadaşlar. Şimdilik sizlere e, kendinize iyi bakın diyorum. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videolarımızda buluşmak dileğiyle.